Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İnceligo pos cihazı slip nasıl değiştirilir onu sizlere paylaşacağım. Slip kapağı açmadan önce cihazı biraz incelemeniz gerekiyor. İnceledikten sonra dikkatli bir şekilde kapağı açarsınız. Açtığınız gibi de aynı şekilde kapatırsınız. İki parmakla işlem yapıyorsunuz. Serçe parmağı bu şekilde koyuyoruz. Bu şekilde koyduktan sonra diğer parmakla hafif bastırarak şöyle gördüğünüz gibi kapağı açıyoruz. Tekrar kapatalım. Serçe parmağı bu şekilde koyuyoruz. Diğer parmakla tırnak yerine hafif gördüğünüz gibi bastırıyoruz. Şu şekilde. Kapağı açtıktan sonra slipimizi şu şekilde açıyoruz. Bu şekilde takıyoruz. Normalde kimi bu şekilde takıyor. Takarken yazdırır ama herhangi bir baskı olmaz. Bilginiz olsun. Şöyle ters yapıyoruz. Şu şekilde. Şöyle takıyoruz yerine dikkatli bir şekilde. Bu böyle olacak. Şu ekranı kapatacak şekilde böyle kapatıyoruz. Kapattıktan sonra bu şekilde oluyor. Hemen bir rapor alalım. Tuş kilidini açıyoruz. Şu gri tuşa basıyoruz. Yazar kasa post raporları diyoruz. Şifre giriyoruz. Z raporu diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde sorun yok gördüğünüz gibi. Tekrar açalım. Şu serçe parmağı koyuyoruz. Diğer parmağı da şu tırnak yerine taktıktan sonra hafif bastırıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi açıyoruz. Şimdi bunun tam tersini yapalım. Şu şekilde. De böyle deneyelim. Hani hata yapmayın diye yapıyorum. Evet, gördüğünüz gibi eğer yazıyorsa, boş çıkıyorsa ters takmış oluyorsunuz. Bilginiz olsun. Böyle gördüğünüz gibi herhangi bir şey yazmadı. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmına yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. Hatta iletişim numaramız var. Direkt de arayabilirsiniz. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.